Ne istiyor öğrenciler, gençler ve nereye kadar?
Vallahi özgür okumak istiyoruz. Ben geleceğimden kaygı etmek istemiyorum bu ülkede. Ülkemden de vazgeçmeyeceğim asla.
Ben açıkçası fakir bir anne ve babanın çocuğuyum. Buradayım. Ben içeri alınırsam benim herhangi arkamda bir güvencem yok. İçeri alınırsam herhangi bir şekilde kurtulabileceğim bir param yok açıkçası. Veya ne bileyim avukat tutabilecek bir param yok ama ben yine de buradayım.
Güzel bir ülkede yaşayan bizim derdimiz bu yani. Yok bizim yakıp yıkmak değil. Yani herkes bize suç atıyor. Yok baltayla geliyorlar falan filan da görüyorsunuz zaten. Biz barışçıl bir şey yapıyoruz ama.
Gençlerin sesiyle konuşuyoruz. Cinsiyeti fark etmeksizin arkadaşlarımıza fiziksel ve orantısız güç uygulaması insan haklarına aykırıdır.
Önünde yapılan eylemde açılan LGBTQ+ bayrağından rahatsız olan insanlar olduğunu öğrendik. Ben buradan şunu söylemek istiyorum. Bizim queer yoldaşlarımız ilk günden beri yanımızda ve kim olursa olsun onlara hiçbir şey söyleyemezler. Biz onları koruyacağız. Onlar da bizimle beraber yürümeye devam edecek demek istiyorum. Teşekkür ederim.
Yalnız yürümeyeceksin asla. Yalnız yürümeyeceksin. AKP'den hesabı gençlik soracak.